Ampulde. Tam patlayacak zamanı buldu. Korkmuyorsun değil mi? Ben küçükken çok korkardım. Karanlıktan, gök gürültüsünden, böceklerden. Ama sen çok cesursun. Ben senin yaşındayken mahalleden dışarı çıkamazdım. Ama sen hiç korkmadan ta İstanbul'a geldin. Hem de doğru düzgün tanımadığın bir kadınla. Biliyorum. Bana kızgınsın. Haklısın. Ama ben senin annenim, anlıyor musun? Annen. Sen benden kaçamazsın. Seni ben taşıdım 9 ay karnımda. Doğurdum, sütümü verdim. Kanımı, canımı verdim sana ben. Ateşlendiğinde, ilk dişin çıktığında, ilk adım attığında yanında kim vardı? Ben. Benim o kadın da dedi biliyor musun? Seni ben melek yaptım. Sen benim sayemde bu kadar iyi kalpli oldun. O kadın dedi bunu. Anlıyor musun? Sen bana küsemezsin. Hem insan annesini öyle bir anda silip atamaz. Melek. Onu sevmiyorsun değil mi anneciğim? Beni seviyorsun değil mi?
Herkes annesini sever.
Ben evlatlıktım.
Bu yüzden mi annenden nefret ettin? Seni bıraktığı için değil mi?
Evet. Beni terk ettiği için hep nefret ettim annemden.
Sen de beni seviyorsun değil mi kızım?
Burası. Hı? Sonra böyle olacak, sonra böyle olacak, böyle olacak. Turna'nın annesi olmak istedim. Tıpkı senin gibi. Sen de benim annem olmak istemiştin.
Evet ama unuttuğum bir şey var kızım. Ben bunu yasal yollardan yaptım. Hadi kalk Zeynep. Kalk, bize gidiyoruz. Yalnız kalma, kalk.
Anne ne olur yalnız kalmak istiyorum. Kızımın odasında yatacağım.
Yani hiç içime sinmiyor Zeynep'ciğim. Ama fazla üstüne gelmek de istemiyorum. Kendini çok hırpalama, olur mu?
Ben ablamın yanındayım anne, sen merak etme.
Duru, yanlış anlamazsan yalnız kalmak istiyorum.
Aşk olsun ablacığım. Ama sen de yat dinlen, olur mu?
Uyuyamam ki.
Onun için güçlü olmalısın. Turna için. Geri döndüğünde seni perişan bulmamalı. Üzülür sonra biliyorsun.
Turna geri gelecek değil mi?
İnşallah ablacığım. İnşallah.
Hadi Duru. Hadi. Hadi kızım, hoşça kal.
Uykun gelmedi mi canım? Hadi yat sen. Hadi yat bak, battaniyeni sıkılayım senin. Küçükken sen çok severdin, hatırlıyor musun? Ha şöyle dikkat et kafana. Gel bakalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapıyordun ya ben hani.
Şule. Aç kapıyı. Şule. Ha.
Cengiz.
Ha.
Sen bu gece kanepede yatsan olur mu? Ben kızımla uyusam.
Lan adamın asabını bozma. Erkeğin geldi kızım senin erkeğin. Ulan var ya, şu bakışının da nasılsıyım. Mahsus mu yapıyorsun lan? Hı? Yürü. Gel.
Gel Melek. Sen salonda kanepede uyu olur mu? Ha bak. Al şunu da anneciğim. Hah. Git öyle, dikkat et.
Sevdiğim şeyler. Tavana yapıştırılan yıldızlar.
Ne yapıyorsun lan? Cici anneni arıyorsun değil mi? Özledin tabii. Ulan sen ne nankör ne yılanmışsın da bizim haberimiz yokmuş kız. Senin yüzünden karı psikopata döndü, psikopata. Ama ben sana ceza vermesini bilirim. Buldum kız. Sen orada biraz kal da aklın başına gelsin senin. Hadi bakalım.
Melek. Cengiz! Melek. Ne yapıyorsun burada? Cengiz! Gel. Uzat bacaklarını. Uzat ayağını. Gel. Hadi. Hadi anneciğim. Eğil aşağı doğru, ben tutacağım seni. Hadi Melek. Cengiz! İyi misin?
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun?
Sen mi koydun bu çocuğu buraya?
Ben koydum lan.
Niye?
Cezalı o.
Niye cezalı?
Sen onun ne halt yediğini bilmiyorsun tabii. Dün gece almış senin telefonunu eline, kesin o karıyı arıyordu bu.
Hayır.
Ne hayır lan?
Yapmamıştır benim kızım öyle bir şey.
Gözümle gördüm diyorum kızım, gözümle gördüm ben.
Yapmadın öyle bir şey değil mi? Cengiz, senin bu çocukla derdin ne? Sen ne istiyorsun bu çocuktan?
Ulan benim bir tarafımda ayı bağırıyor. Elin evinde sığıntıyız, bir de bunu getirdin, sonra Cengiz'in derdi ne?
Ya basma şimdi.
Allah Allah ya. Oyna sen. Annecilik oyna. Bakalım kaç gün sürecek Şule Hanım. Sonra kendini denize atma ha.